Birden hastalandınız. Hastalık gitgide kötüye gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kalben dediniz ki Allah'ım senin bu hastalıktan haberin var mı? Var. O zaman ben bu hastalıktan razıyım. Kaza oldu, çocuğunuz vefat etti. Allah'ım eylemi yaratan sen değil misin? Evet. O zaman ben çocuğumun alınmasından da razıyım. Ekonomik sıkıntılar yaşıyorsunuz ve iş iyice çığırından çıktı. Allah'ım senin bu durumumdan haberin var mı? Var. Bu durumumu biliyor musun? Evet. O zaman ben başkasına niye daralayım ki? Ben bu duruma da razıyım. Başınıza gelen her şeye kalben razıyım dediğinizde sonunda her şeye razı olan kulum gel şimdi ben de senden razıyım demesine değmez mi bütün razı olduklarımız?
Ya Allah, ya Bismillah, Allahu Ekber. Bir dakika kardeşim, Allah yolunda emek ver. Bunca çektiğim bu sıkıntılar Allah içinmiş. Orada dur be kardeşim. Bence değermiş. Esselamun aleyküm ve rahmetullah dinleyin. Medine'den Mekke'ye yol alan kardeşlerim. Yaradanım razıysa sen de kabullen derim. Elimiz bu semada, alnımız açık bekleyin. Elbet bir gün güneş doğar, bak doğudan seyredin. Şeytanın ipiyle sakın bak kuyuya inmeyin. Allah için çalıştım ben, ekmek için savaştım. Alnımın teriyle anne haram lokma almadım. Elbet bir gün güneş doğar, bak doğudan seyredin. Şeytanın ipiyle sakın bak kuyuya inmeyin. Allah için çalıştım ben, ekmek için savaştım. Alnımın teriyle anne haram lokma almadım. Dostumun gülen yüzü cebimdeki paraydı. Unutma arkadaş, bak bu dünya yalandı. Dostumun gülen yüzü cebimdeki paraydı. Unutma arkadaş, bak bu dünya yalandı.
Hem düşünsene bunca çektiğin acılar, sıkıntılar, hastalıklar Allah'ı görmek içinmiş. Sence de değmez mi?
Aç ellerini oku dua Rahman olan Allah'a. Rahim ve Rahman olan tek bir Allah unutma. Mahşer günü yakındır, sorular cevapsız kalır. Hazreti Eyüp gibi ya Allah ya sabır. Aç ellerini oku dua Rahman olan Allah'a. Rahim ve Rahman olan tek bir Allah unutma. Mahşer günü yakındır, sorular cevapsız kalır. Hazreti Eyüp gibi ya Allah ya sabır.
Terk edildin, yalnız kaldın. Her şeyin bitti gitti. Niye daraldın? Kardeşim, kardeşim, canım kardeşim. Bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Allah razı olsa yeter.